Bugün kilo vermek için kullanılan ve aktif maddesi semaglutide olan GLP-1 analoğu ve muhtemelen Ozempic veya wegovy olarak duymuş olduğunuz iğnelerden bahsedelim. Semaglutide, GLP-1 agonisti olarak GLP-1 reseptörünü aktive etme görevi görür. GLP-1 fizyolojik olarak iştah kontrolü sağlayan bir mekanizmanın parçasıdır. Bu reseptörler beynin birçok farklı alanında bulunur ve tokluk hissinin kontrolünü sağlar. Bu ilaç aynı zamanda yemeklere karşı beynin ödül mekanizmasında etki göstererek gıdaların tatmin alınacak bir ödül olarak algılanmasının da önüne geçer. Semaglutide aslında ilk olarak bir kilo verdirici ilaç olarak piyasaya çıkmadı. Esas görevi glisemik kontrol sağlamak ve şekeri dengede tutmaktı. Şeker seviyesi yükseldiği zaman insülin salınımını artırmak veya glukagon salınımını azaltmak gibi görevler üstlenir. Tüm bunları yaparken de şeker seviyesinin çok düşerek hipoglisemiye sebebiyet vermesine izin vermez. Zamanla bu ilacı kullanan kişilerde iştah ve kilo kaybı oldukça daha sonradan sadece kilo vermek için kullanılabilir mi diye araştırılmaya başlandı. Kapsamlı araştırmalardan sonra FDA'den onay alarak Haziran 2021'de bir kilo kontrol ilacı olarak diyabet yani şeker hastası olmayan kişilerde de kullanıma sunuldu. Bu ilacın en önemli özelliklerinden biri daha önceleri kilo vermek için piyasaya sürülen ilaçlara göre yan etki profilinin oldukça masum olmasıdır. İnsanlar üzerinde pek kalıcı uzun vadeli ciddi bir yan etki gözlemlenmezken aynı zamanda kalp ve damar hastalıkları riskini %26 oranında azaltıyor olması da şu andaki popülerliğinin en büyük sebebidir. Piyasada semaglutide'a alternatif olarak gösterilen Saxenda ve Trulicity gibi ilaçlar klinik çalışmalarda gerek yan etki profili gerekse başarı açısından semaglutide'a göre daha başarısız bulunmuştur. Unutmayın ki obezite ve genel olarak vücut yağlanmaları kalp ve damar risklerini oldukça artıran bir faktördür. Eğer spor, egzersiz ve diyet programları ile gerekli önlemi alamıyorsanız ve kilo probleminiz sağlığınızı etkileyecek bir boyuta gelmişse semaglutide ile alakalı bir araştırma yapmanızda yarar vardır.